Uy! İki kill mi? What the fuck? Oğlum adam...
Aşağı atladı, vurdu. Çatıdan.
Kanka vuramadım adamı. On can.
Pozisyon değişti şimdi. Bir tane var şimdi.
Oho, oho, yok artık. Bir tane daha var Esma orada.
Var mı da burada?
Evet evet var var.
Var.
Adam drone atıyordu çünkü. Bir tane daha var. Tam orada Aykut. Hook attı he. Yürüdü yürüdü.
Şunu amına koyayım onu. İçeri girdi biri içeri. Vuracak galiba.
Biri sana gelecek Esma.
Oğlum siz nesiniz lan? Ben buraya klip alırım baba.
Hadi solunda lan. Hadi kaval. Senin canını sikeyim ya.
Esma alır bu eli.
Tut hayatım. Kapıyı açtı kapıyı.
Oğlum harbi alıyor. Solunu kırdı. Aynen. Yanında heal yok mu la? Heal'lansan var ya alacaksın eli.
Kör de olmuyor.
İki numara nerede ya? Ananı s- Patlatabiliyorum.
Sağ arkamızda var.
Tamam.
Altına bakayım. Onunu! Arkadaşlar bir şey yapıyorum ben. Sağım da var.
Twitch bir H P.
Ya. Ben yalnız kaldım burada, sol geliyor. Biliyorum da. Dışarı çık. Birini gördüm. Üste mi?
Motherfucker.
Insertion in ten seconds.
Bakıyor.
Five seconds to insertion.
Yar fakir, bende bakır. Surprise mother.